Hadi birader az kaldı, hadi burayı çıkarsak tamamlayacağız.
Oh fakir, çok yoruldum kardeşim ben ya. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler gibi ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. Videoyu beğenin. Arkadaşlar fakir beni nereye çıkarıyor ya? Arkadaşlar burada lav mücevherlerini aramaya geldik değil mi fakir?
Evet birader, o yüzden hadi kardeşim hızlı ya, hadi be.
Arkadaşlar sizler de bana motivasyon destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Evet buradan şöyle çıkıyorum. Hadi bakalım, Allah kahretsin arkadaşlar. Olamaz. Şimdi buradan hop şuradan şöyle. Hop buradan böyle arkadaşlar. Hadi bakalım hop. Hop şuradan arkaya bulutların içine girdik gördüğünüz gibi ya. Arkadaşlar hadi bakalım DeadPies ailesi. Videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi çıktım. Evet fakir. Aha arkadaşlar aşağıda görebiliyorum. Aa fakir, yemin ederim bulduk galiba kardeşim volkan yerine.
Bulduk mu birader volkan yerini?
Bulduk kardeşim, bulduk. Yanardağını bulduk arkadaşlar sonunda. Hadi gel.
Tamamdır birader, geliyorum, burayı tırmanmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Kardeşim dur ben sana yardım edeyim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle fakir tuttum, tamamdır. Hadi bakalım kardeşim. Evet fakir, geldik gördüğün gibi.
Vay canına birader bey, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım DeadPies ailesi.
Evet arkadaşlar hadi bakalım DeadPies ailesi. Videoyu beğenin, kanala da abone olun. Neyse tamamdır. Şimdi buradan tabii ki de aşağı ineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda bir yanardağ var. Böyle uzunlamasına ve burada lav mücevherleri var arkadaşlar. Araştırmalarımıza göre değil mi fakir?
Evet birader, yemin ederim ki var ya, yemin ederim ya. Eminim birader.
Kardeşim ama çıkmazsa seninle kavga ederiz. Evet arkadaşlar 1000 dolarlık, 1000 TL'lik yani lav mücevherleri var arkadaşlar burada. Evet lav ekipmanları, lav setler vesaire, kılıçlar, böyle kazmalar mazmalar, hediyeler var arkadaşlar lavlı. Vallahi arkadaşlar hepsini bulacağız. Gördüğünüz gibi şunların ben bir giyeyim arkadaşlar, çantadan alayım. Evet burada da şunları alayım. Ateş direncini alayım. Ve kırık taşları alayım. Tamam, kırık taşın biri yeter. Yemekleri de alayım. Şimdilik bunlar bana yeterli. Bir de tabii ki şu silahımı alayım ki arkadaşlar olacak bir şeyde sıkıntıda silahımı tabii ki alırım. Evet hadi kardeşim gidelim fakir aşağı doğru. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şunu şöyle bir kırayım. Hadi kırıl. Niye kırılmıyor lan bu fakir?
Ne bileyim lan ben. Hadi birader ya hadi.
Tamamdır kardeşim. Hemen şu çantamı sırtıma alayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantamı sırtıma aldım. Çantamda arkadaşlar birkaç ekipman eksik. Daha yeni bir sıkıntı oldu. Neyse arkadaşlar hadi bakalım aşağı doğru inelim.
Hadi birader inelim ya abicim. Çok yüksek lan bura birader.
Evet kardeşim, o yüzden biraz yavaş inmemiz lazım, yoksa takla atabiliriz arkadaşlar aşağı doğru. Arkadaşlar şuraya bakın. Lan orada birileri var.
Evet birader birileri var, olamaz.
Abicim bir dakika. Arkadaşlar ben böyle beklemiyordum. Ne oluyor ya? Allah Allah, şuraya bakın arkadaşlar, şurada birileri var valla. Oho, şuraya bak, şuraya, şuradan şöyle bir inelim bakalım arkadaşlar. Hop şuradan şöyle, hop buradan şöyle arkadaşlar iniyorum. Evet arkadaşlar vallahi burada birileri var.
Evet vallahi birader birileri var, ne yapacağız lan birader?
Ne bileyim ben ne yapacağız. Şu silahımı ben bir çekeyim kardeşim. Şunun bir mermilerini doldurayım.
Doldur birader doldur, hızlı ol.
Tamamdır kardeşim, hızlı hızlı doldurdum. Hadi bakalım. Lan çekilin lan buradan. Buraya ben gireceğim. Aha arkadaşlar bahsettiğimiz mağara burası. Bu mağarada arkadaşlar çok güzel şeyler var. Lan mücevherleri var.
Harbi mi lan birader?
Lan evet de kafamdan in fakir.
Lan birader dur, Allah yanlış yere asıyorum.
Lan in diyorum sana. Allah seni kahretsin fakir ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan birader ne bileyim ben ya, Allah Allah.
Tamam be tamam sus. Allah'ım ya Rabbim. Arkaya şuradan şunu bir vurayım mı? Hadi bakalım. Hop. Evet arkadaşlar. Hop vurdum. Evet arkadaşlar lava ettim onu vallahi. Bunu da vurayım arkadaşlar. Bunu da vurayım. Bunu da vurayım. Bunu da vurayım. Bunu da vurayım. Bunu da vurayım arkadaşlar. Hepsini vuracağım tabii ki de. Arkadaşlar bizim su kovamız, Allah kahretsin aşağı düşmeyelim de aman diyeyim. Arkaya görürüz be. Şimdi buradan bir şekilde o tarafa doğru gitmemiz lazım. Kardeşim bir yol yapıyorum buradan. Tamam mı fakir? Sen de bak beni takip et. Salak gibi sakın lava düşeyim deme kardeşim. Gerçekten sıkıntı olur yani. Evet şunları şöyle tekrardan alalım. Evet arkadaşlar.
Lan gelin buraya, gelin diyorum size. Birader ne diyeceğiz lan?
Ya bir şey demeyeceğiz kardeşim. Savaşacağız onlarla. Ama ondan önce benim asıl silahımı almam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asıl silahlarım burada. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle aldım. Tamamdır. Bu burada kalsın. Şunu şöyle taktım arkadaşlar. Evet şimdi sizin hepinizi indireceğim oğlum. Bunun başka çaresi yok. Evet arkadaşlar biri gitti. Hop bir tane daha gidiyor. Hop bir tane daha gitti arkaya. Bir tane daha gidecek. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam edelim şöyle. Tamamdır. Kardeşim benimle geliyor musun fakir? Gel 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 gel. Arkaya gördüğünüz gibi bir şekilde şöyle hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Evet fakir gel kardeşim gel.
Tamamdır birader, yolu bitir hadi ya hadi. Boş konuşma da yolu bitir abicim, çalış biraz ya. Allah Allah.
Bak fakir benim sinirimi bozma. Benim sabrımı taşırma. Zaten sinirliyim kardeşim. Bak sana patlarım fakir. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Arkaya görücü be. Aa bloğumuz bitti. Tamamdır arkadaşlar bloğumuz var artık. Tamamdır şuradan şöyle çıkıyorum. Evet arkadaşlar şimdi bunların işini bitireceğim. Evet gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Evet biri gitti arkadaşlar. Gel lan buraya. Lan gel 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 gel. Allah kardeşim geliyor.
Birader geliyor.
Gelsin lan gelsin, geleceği varsa göreceği de var oğlum. Hayırdır lan, tek mi sandın lan sen bizi? Al bakalım sana. Evet arkadaşlar biri daha gitti. Evet şunları da bir indirelim arkadaşlar göreceği be. Hop şöyle hadi bakalım gel buraya, gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar biri daha gitti, hop bir daha gitti arkadaşlar. Şimdi arkaya yukarı doğru çıkıyorum. Evet arkadaşlar ateş direncimi içeceğim ve lavın içine atlayabileceğim arkaya. Bir saniye ateş direncimi içeyim ben hatta. Aynen öyle arkadaşlar içtim. Tamamdır. Hadi bakalım artık lavın içinde yüzebilirim arkadaşlar. Gel lan buraya. Heh, ne oldu lan? Hadi bakalım sana şöyle lava doğru atayım seni. Heh, süper arkadaşlar. Tamamdır sen de gel. Sen de gel. Sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Al bakalım sana. Sana da al. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunları şöyle hızlı bir şekilde lava doğru itiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hop Allah. Bu da beni lava itecek. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavın içine atladım. Ah arkaya bakın. Lav direncim olduğu için şu anda lavın içinde yüzebiliyorum.
Lan birader ne yapıyorsun? Yanmıyor musun birader? Ben yanıyorum.
Sen yenersin kardeşim. Benim ateş direncim var manyak. Ben yanmam.
<laughs> Arkadaşlar şurayı şöyle düzeltelim bakalım hop. Evet şimdi arkadaşlar içeriye doğru gidiyorum. Fakir gel buraya ya. Allah Allah.
Birader ne yapayım ya, yanlışlıkla oldu.
Tamam kardeşim tamam, sakin ol. Arkadaşlar şimdi buradan hop buraya geçiyorum arkadaşlar. Fakir sen var ya, sen buralarda nasıl gezeceksin kardeşim bak ya. Aa, senin ateş direncin yok tabi, magmada eriyorsun.
Lan ayağım yanıyor ayağım.
Kardeşim bir şey olmaz ya fakir, bir saniye kardeşim ben seni alayım. Gel sen böyle olmayacak sen yani. Bir dakika arkaya, bu fakir vallahi biz nasıl yapacağız?
Al beni birader, hadi gidelim ya hadi. Abicim yeter ya.
Tamam kardeşim tamam ya, arkaya burası ne böyle be? Fakir neyse kardeşim sen bir türlü gel. Arkadaşlar bunlar ne? Hii, bir dakika dur, şuradan şöyle kendimi bir soğutayım arkadaşlar. Tamamdır. Şu blokları alacağım kardeşim, bunlar çok güzel bloklar ya.
Evet bence de al. Ama hadi daha güzel bloklar var içeride birader, onları görelim.
Evet arkadaşlar onları görmemiz lazım tabii ki de. Hii, arkadaşlar şunlara bakın. Aa, elmas veriyor. Ama arkadaşlar tabii ki daha güzelleri olacak. Bekleyin arkadaşlar, ileride çok güzel eşyalar bulacağız. Arkadaşlar burası çok güzel ya. Şuraya bakın.
Vay be canına. Birader lav mağarası lan bura.
Evet kardeşim vallahi da lav mağarası arkadaşlar bura. Şunu da şöyle hızlı hızlı kırıyorum. Oo arkaya şuraya şöyle. Fakir sen de dur be kardeşim ya. Dur be. Başımı ağrıttım be. Arkadaşlar buradan tabii ki de bir şey yapmam lazım. Aa, hii, suyum gitti. Neyse. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Aa arkadaşlar evet fakir aradığımız orada.
Ne lan o, ne lan bakayım.
Bak kardeşim arkadaşlar yemin ederim aradığımız orada. Tamamdır. Aa burada da var. Burada da var arkadaşlar ama ilk önce şunları kırmak istiyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar şunlara bakın. Aman ya Rabbim. Bunlar ne veriyor bakalım arkadaşlar. Şöyle hop kırdım arkadaşlar. Arkayı kırmadan önce şunları bir tekrardan koyalım. Görüzü arkaya tekrar blok koydum, tekrar kıracağım. Şu eşyalarımı bir şuraya koyayım arkadaşlar görüzü be. Bunlar burada bir dursun. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları kırmanın vakti geldi. Şunu da şöyle bir çıkaralım arkadaşlar. Hop. Şunu da koyduk. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kırıyorum. Haydi bismillah hop kırdım.
Ne geldi lan?
Bakayım kardeşim. Oo arkadaşlar böyle bir şey geldi bana. Fakir bak.
Vay canına birader, kafan yanmıyor mu lan?
Ne yapması kardeşim, ne yapması manyak. Arkaya çok güzel bir şey geldi. Dur şunları da kırayım arkadaşlar. Hop şöyle arkadaşlar. Hop bakayım arkadaşlar. Oo arkadaşlar şuna bakın. Gördüğünüz bir tane böyle bir love chest plate'i geldi. Love zırhı arkadaşlar çok güzel.
Hadi bakalım bunların hepsini yap birader, kır hadi hadi.
Tamamdır arkadaşlar şunu da şöyle kıralım hop. Evet arkadaşlar bakıyorum, evet love şeyi geldi arkadaşlar, gördüğünüz bir love pantolonu. Şöyle pantolonu da giydim arkadaşlar. Çok güzel oluyor valla. Şunları da şöyle kıralım arkadaşlar. Tabii ki de hop arkadaşlar bir saniye. Oo benim love direncim gitmiş arkadaşlar bu arada ya. Neyse. Evet lav direncim gitmiş. Şimdi çantadan tabii ki de bir tane elma alacağım arkadaşlar. Elmayı da yiyelim.
Tamamdır. Artık elmamız da var. Arkadaşlar şimdi tabii ki de setimizi dizdiğimize göre arkadaşlar, şunları da şöyle bir giyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giydik. Artık bir lav setim arkadaşlar. Aha fakir, burada bir tuş var.
Ne tuşu lan birader?
Basayım mı?
Bas bakalım.
Basıyorum. Allah! Lan ne oluyor? Lan ne yaptım? Hii! Arkadaşlar ne yaptım ben? Lan fakir.
Birader ne yaptın?
Kardeşim patlama tuşu var. Arkadaşlar yok artık. Bakın patlıyoruz böyle. Oh çok kötü arkadaşlar. Ortalığı vallahi darma duman ettim arkadaşlar. Neyse şunları da ben bir kıralım bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Şunları şöyle hızlı hızlı kırıyorum. Evet arkadaşlar şöyle kırıyoruz. Bakalım neler çıktı. Evet daha var mı arkadaşlar? Daha yok. Bakalım arkadaşlar bunlardan neler çıktı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir alev topları çıkmış arkadaşlar. Burada böyle bir şey var. Evet bu Allah! Lan kardeşim bu ne böyle? Bak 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 etrafı nasıl yakıyor. Bak bak bak. Arkadaşlar çok feci yakıyor etrafı bu.
Lan tamam bir dur be dur.
Tamam kardeşim tamam durdum. Evet bir de böyle bir şey var. Allah! Lan! Oha arkadaşlar şuna bakın.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam tamam fakir, tamam sakin ol. Arkadaşlar görücü bir tane böyle bir tane kılıç var. Evet bakalım bunda bir şeyler oluyor mu? Yok, bunda bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir de böyle gördüğünüz gibi lav kılıcı var. Çok güzel arkadaşlar vallahi ya. Gördüğünüz gibi lav ekip şeyleri çıktı kocaman arkadaşlar, demirleri.
Vay be vay be çok güzel birader ya harbiden.
Neyse arkadaşlar vallahi harbiden çok güzelmiş. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Burayı bir patlatayım arkadaşlar ben en iyisi. Hop şöyle arkaya bakın şimdi. Bak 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 şimdi arkadaşlar bakın. Bakın bir dakika. Heh, hop bam. Bam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi patlata patlata buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Vallahi billahi buradan patlata patlata çıkacağım arkadaşlar galiba. Neyse arkadaşlar şöyle çıkalım bakalım. Evet kardeşim nasıl derinlik açtım.
Lan birader yapma yapma.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar videomuzda sona gelmiş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. Videoyu beğenin. Sağda ve solda iki tane tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıklayarak diğer de videoyu hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Bu seriden daha fazla istiyorsanız videoyu beğenin. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
Bay bay biraderler, görüşmek dileğiyle. Tuttarita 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 tat tat bildirimler için.
Evet arkadaşlar bildirimler için maceralardan haberdar olun.